Peki e, biliyorum ki L G S'ye karşı bir tutumunuz var. Nasıl bir alternatif var zihninizde veya dünyada belli başlı örnekler var mı? Keşke Türkiye'de de böyle olsa, o zaman çocuklarımız için daha iyi olur diyebileceğiniz.
Evet, aslında eğitimde karşıt ya da taraf değilim. Ben eğitimin değişimine inanıyorum. Tüm dünya eğitimi tartışıyor şu anda. Niye tartışıyor? Çünkü çok hızlı değişen bir dünyada yaşıyoruz ve çocuklarımızın artık okul denen işte duvarları çevrili bir mekan içinde, tırnak içinde eğitim aldığına inanmak çok da doğru bir şey değil. Çünkü artık eğitim her tarafta.
Kesinlikle.
İnternette, evde, annede, babada, sokakta, tatilde, her yerde. Dolayısıyla bizim eğitimi yeniden şekillendirmek çok çok e, önemli bir ödevimiz. Ama burada ben hep şu noktada duruyorum Hilal Hanım. Bugün bir çocuğu liseye aldığınızda onu iki bin otuz yılında mezun ediyorsunuz. iki bin otuz yılının neslini aslında bugün seçiyoruz.
Evet.
Peki bunu yaparken kullandığımız yöntem iki bin otuz yılının istediği insan kalitesine uygun mu? İşte benim tartıştığım yer burası. Tüm dünyada zaten bunu konuşuyor ve içinden çıkamıyor. Mesele burada çok basit aslında. iki bin otuz yılındaki yaratmak istediğiniz iş gücü, insan gücü, o kalitedeki insanı bugün L G S'yle yaratabilir misiniz? Ben yaratılamayacağına inanıyorum. Niye? Çünkü altı, yedi, sekizinci sınıfları siz ortaokulda, ki dünyanın birçok yerinde dediğim gibi tekrar söylüyorum konuşuluyor. Çocuklara kazandırmanız gereken beceriler var. Mesela bir kodlama bilgisi almadan, bir kodlama dili bilmeyen bir çocuğun ortaokuldan mezun olması felakettir. Ya da bir spor dalına yatkın olmayan, yaratıcı düşünme öğrenmemiş bir öğrencinin ortaokuldan mezun olması kötüdür. O yüzden L G S tarzındaki çoktan seçmeli sorulara dayanan ve öğrencileri hep aynı e, hedefe doğru yönelten şeylerin devri bitiyor yavaş yavaş dünyada. Biz bunu konuşmamız lazım. Peki L G S'deki sorun ne aslında? Sorun şu. Siz yukarıdaki geçiş sistemini, yani liseye geçişi sınavla dizayn ettiğinizde alttaki ortaokulda buna uyuyor. Bırakıyor beceri derslerini, tamamen test çözmeye yöneliyor. Çocuklar kurslara gidiyorlar.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız beş yıl önce müthiş bir şey söyledi aslında. Kaldırın bu TEOG'u dedi. Çocuklar bunlarla uğraşmasınlar dedi. Ama o kaldıracak iradeyi maalesef yani koyduk gibi ama peşini getiremedik. Benim derdim şu, hiç gerek yok bu sınava. Niye gerek yok? Çünkü bizim liselerimizin hepsi belli bir kaliteye ulaştı. Yani hepsi adrese dayalı genel lise olsa bugün hiçbir sıkıntı yaşamayız.
Evet.
O yüzden bizim bu kadar sürekli okul ekliyoruz. Bu arada şuna da razıyım ben. İlk bu TEOG geldiğin şey L G S geldiğinde yüzde beş yüzde on civarında okullarda bu sınav yapılıyordu. Yani hedefimiz şuydu: bir milyon iki yüz bin çağ mezunu var. İşte okulların yüzde beşini biz sınavla alırız. Hı hı. Daha da iyi gider dedik. E, okul ekleniyor sürekli. Şu anda okulların yüzde yirmisi buna geçti. Sürekli birilerinin işte oraya okul eklemesiyle yine milyonlarca öğrenci sınava girmeye başladı. Biz burada yaptığımız temel hata şu.
O çocuklarımızı o zamanı daha iyi kullanabildiğimiz halde bu L G S'ye mecbur kılmamamız lazım. O yüzden yapılacak şey basit. Sınavla öğrenci alan okul, yani gerçekten sınava ihtiyaç duyan okul sayısı çok az.
Hı hı.
Kabataş'tır, İstanbul'dur. Yani bu okullar çok az.
Evet.
Bir elin parmakları kadar. Sizin şu mahalledeki bir hiçbir diğer okuldan farklı olmayan bir okul için sınav yapmanıza gerek yok.
Doğru.
O yüzden bunları bir düzeltmemiz lazım. Burada da kendi çocuklarımızın geleceği için onları daha farklı insan gücü dönüştürmek ve Türkiye'nin, ben bunlara çok önem veririm. Bugün lise giriş sınavı sonrasındaki tercihimiz neyi belirliyor Hilal Hanım, biliyor musunuz? iki bin otuzdaki Türkiye'nin insan kaynağını belirliyor.
Doğru.
Bunu bu kadar ciddiye almamız lazım. Ya rastgele lise falan seçilmiyor şu anda.
Evet.
O yüzden biraz daha ciddiye alıp biraz daha bunları tartışmamız gerekiyor. Karşıtlığım da bu değişimden meydana geliyor aslında.
Evet ki e, aslında burada şu dediğinize çok katılıyorum. Çocuklar o zamanı farklı şekilde değerlendirebilir. Hem test için harcadıkları zamanı hem de sonra belki çok uğraşıp kazandıkları lise belki şehrin bir ucunda olacak. Yolda iki üç saatleri geçecek. O saat dilimine de yazık bence. O yüzden adrese en yakın liseye gitmek ki liselerin de seviyeleri bu şekilde benzer ve müfredatları aynı sizin dediğiniz gibi daha akılcıl bir çözüm olabilir.
E kesinlikle. Bir de çok çok özellikle şunu söylemem gerekiyor. Biz bu sınav sonucundaki tercihlerle homojen okullar yaratıyoruz.
Hı hı.
Kendi kendimize çocukları grupluyoruz. En iyileri bir okula koyuyoruz. Biraz da peki heterojen, adrese dayalı yapsak heterojen olur.
Evet. Evet.
Çocuklar aynı kendi mahallesinde yerleşmeye başlar. O bölge o okula sahip çıkar. Okul gelişmeye başlar. Şimdi e, tabii her bölgede şöyle düşünün Hilal Hanım.
Ve birinciler farklı okullardan çıkar.
Oturduğunuz bölgeyi bir hayal edin. Ben Atakent'te oturuyorum, Halkalı'da. Oradaki bir ailelerin eğitimi en meraklı ailelerin çocukları tamamen Atakent dışına çıkıyorlar. Başka yerlere gidiyorlar.
Tabii.
Peki adrese dayalı ilkokul, ortaokuldaki gibi yapsanız bölgenizdeki okulda geliştirirsiniz. Daha iyi olur tabii.
Evet. Teşekkür ediyoruz Turgay Polat, eğitim yazarı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz de kahvaltı haberlerine diğer gelişmelerle devam edelim.